Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İbrahim Paşa'nın Eğriboz müdafasını anlatacağım. Hadi hemen geçelim. İkinci Süleyman Han tahta çıktığı sırada Benevşe Kalesi hariç olarak Mora Yarımadası elden çıkmış bulunuyordu. Venedikliler Rumlar da isyana teşvik ederek Orta Yunanistan'da süratle ilerlemeye başladılar. <clears throat> bin altı yüz seksen yedi Eylül ayı sonlarına doğru Mora Seraskerinin karargahı olan Atina elden çıktı. Aynı yılın sonlarına doğru yeni karargah İstefe yani Tep de Venediklilerin eline geçti. Şimdi hedeflerinde Eğriboz vardı. Venedik cephesinde perişan vaziyet Mora Seraskeri Divrikli Mehmet Paşa tarafından hükümete haber verildi. Bunun üzerine Divrikli'nin yerine Arnavut Koca Halil Paşa Mora Seraskerliğine tayin olundu. Mahiyetine büyük bir yeniçeri veril-, verilen Koca Halil Paşa'nın asıl vazifesi olarak Eğriboz Adası'na yardım edip onu istiladan korumaktı. Ocak bin altı yüz seksen sekiz. Bu fena durum karşısında Osmanlı Devleti Moralıların itaatini temin etmek, <clears throat> ayaklanmalarına mani olmak için oraya bir Rum beyi tayininin uygun olacağını düşündü. yirmi seneden beri Galata zindanında mahmus, mahpus bulunan Manyaslı Rum beylerinden Limbraki adındaki Manya reisi hapisten çıkarılıp Mora Beyliğine Koca Halil Paşa'nın mahiyetine gönderildi. bin altı yüz seksen sekiz yılı Haziran ayında Venedikliler altmış iki kalyon, elli dört kıta Venedik, Papalık ve Malta kadırgaları, altın mavna, on sekiz tane İsk, Lavon fırkatesi ve sair iki yüzden fazla donanma ile <clears throat> Mora'nın Anapoli limanına çıkıp Atina limanına geldiler. Kaptan Morosini buradan Eğriboz hakkında malumat almak üzere bir papazı casus olarak kaleye gönderdiyse de ada muhafızı Çelebi İbrahim Paşa bu pas-, papazı yakalatarak düşman hakkındaki etraflı bilgi sahibi oldu. Bundan bir müddet sonra Venedik donanması da ada önünde gözüktü. on dokuz Temmuz bin altı yüz seksen sekiz. Kale muhafızı Çelebi İbrahim Paşa Yeniçeri ocağından yetişmeydi. Düşmanın geldiğini haber almasından itibaren vazifeyi gözden geçirerek gerekli tertibatı almıştı. <clears throat> Donanmanın ada önüne gözükmesiyle birlikte maiyetine kumandanları, ocak ağaları, alay beyleri, yerli kulu ağaları ile sair icap edenleri yanına davet ederek görüştü. Kendilerine, işte düşman geldi, padişahımızın bize üzerinize kumandan tayin etti. Siz de kabul ettiniz. Şimdi size bir sualim var. dört yüz seneden beri din uğruna kimler hizmet etti? Padişahlar bu memleketleri kimler ile aldı? Serhatleri kimleri sipariş edip kimler bekledi? Bizim gibi paşalar ve sizin gibi askerler değil midir? Onlar kendi zamanlarında iş görüp efendilerine hayır dualar aldılar. İltifat gördüler. Onların aldıkları memleketleri gözle göre göre düşmana vermek layık mıdır deyince hepsi birden heyecanla hayır diyerek ağlaştılar ve can ve baş ile çalışıp Efendimizin ve ümmeti Muhammed'in duasını isteriz dediler. Bunun üzerine Çelebi İbrahim Paşa, öyleyse kardeşler, biz bu cengi padişah, vezir-i azam, kale, ehli, uyal ve saire için değil, Allah'ın fermanı, Peygamberimizin emri ve şefaati için edelim. Kıyamet gününde Habibullah'ın sancağı dibinde haşrolalım. Eğer gönül birliğiyle yerimizde sabit kadem olursak inşallah her veçhiyle muzaffer oluruz dedi. Hepsi de bu suretle gayretle çalışacaklarına söz verdiler. İbrahim Paşa bu suretle toplantıya son verdikten sonra Yeniçeri Ocağı ağalarında ağalarına geriye bırakıp onlara özel olarak biraz daha konuştu ve kendilerine, sizler bu devletin bir rüknüsünüz. İçeriden biri bana kastetmedikçe düşman bu kaleyi elde edemez. Küçük yaştan beri kara postal çekip ocağınızda yetiştik. Gayretliyseniz beni muhafaza etmek size düşer. Hasmımız çok, Allah hıfz eyleye. Bizi kurşun ile vururlarsa cemiyet edip sizi öldürürler, sizi de öldürürler. Kalede elden gider dedi. Ocak ağaları da madem ki bu can tende, tendedir, biz cümlemiz kırılmadıkça sana zarar eriştirmeyiz dediler. Çelebi İbrahim Paşa düşman kale önüne asker çıkmasından evvel kale dışındaki müdafaa tertibatı aldı.
Mısır, Avlonya, Delvine, Tırhala, İnebahçe sancakları kuvvetleri de ihtiyatta bıraktı. Mora cephesi seraskeri Koca Halil Paşa'ya da haber gönderip düşman sahile kuvvet çıkarmadan evvel onlara karşılamak üzere iki bin kadar süvari istediyse de Halil Paşa düşman çıkıp yerleştikten sonra bizzat kendimiz geliriz cevabını verdi. Venedikler adaya kuvvet çıkarıp Osmanlı siperlerine karşı harekete geçtiyse de püskürtüldüler. Fakat kalede kale ve varoşlar her taraftan kuşatıldı. Kısa bir süre içinde asıl kale ve şehirden başka adanın diğer yerleri Venediklilerin işgali altına girdi. Mahalli halktan tedarik ettikleri adamların adamlarını da da yardım görüyorlardı. Çelebi İbrahim Paşa vaziyeti Serasker Halil Paşa'ya tekrar bildirip tehlikeyi anlattığından o da üç bin kadar asker yolladı. Ancak bir müddet sonra bu askeri geri alıp onların yerine Mustafa Paşa kumandasına üç bin Arnavut askeri gönderdi. Yeni gelen Arnavut askerleri durumun zorluğunu görünce bir müddet sonra toplanıp kalenin hayırlı kapısına bayrak diki, dikerek "Biz cenk etmeyiz. Kale kapısını açın dışarı çıkalım yoksa geri döner sizinle dövüşürüz" dediler. Çelebi İbrahim Paşa bunlara selam çavuşunu gönderip bazen Arnavutça bazen de Türkçe olarak nasihat ettiyse de fayda vermedi. Nihayet gece yarısı kendilerini düşman görmeden kaleden dışarıya çıkarılarak yolcu ettiler. Casusları vasıtasıyla vaziyetten haberdar olan Venedik kuvvetleri daha bir heyecanla metrisleri ileri sürmeye başladılar. İşte tam bu sıra bu anda paşadan izin alan üç yüz Yeniçeri ser, sergendeştisi kaleden çıkarak süratle üzerlerine vardı. Ne olduğunu anlayamayan düşman büyük bir darbe indirip geri kaleye döndüler. Aynı gün Çelebi İbrahim Paşa padişah tarafından kılıç ve kaftan yani hilat ve askeri teşci için Hattı Hümayun ile bin altın geldi. Hattı Hümayun okunduktan sonra muhafızlar hizmetimiz beğenilmiş, padişah duası alma, dua pardon duası almışız diyerek coşku içinde gülbank çekerek siperlerine girdiler. Serdar Halil Paşa ise bu defa Tırhala Bey'i olan kendi oğlu Mehmet Paşa ile yeniden üç bin Arnavut askeri yolladı. Çelebi İbrahim Paşa daha önceki Arnavut kuvvetlerinin halini bildiği için Mehmet Paşa, senin askerin halktan toplanmıştır. Cenk görmemiş ve top ve humbara yememiştir. Cenk'te takat götüremezler.
Diğer askerlerin arasına kısım kısım dağıtıp idarenize başka asker verelim dediyse de Mehmet Paşa, bunlar benim kefilli aşiretimdir. Muradar ve kılım için baş verirler ve uğrumda dövüşe dövüşe kırılırlar. Lütfedip bizden ayırmayın diyerek yalvardı. İbrahim Paşa, gel etme oğul, asker İslam'a zulmedersin. Birkaç gün önce numunesi zahir oldu. Sana acırım dediyse de dinletemedi. İbrahim Paşa daha ileri gitmeyerek babası Halil Paşa'nın hatırına riayet ederek mufa- muvaffak etmekle birlikte Mehmet Paşa'nın inadından dolayı müteessir olmuştu. İbrahim Paşa'nın korktuğu başına gelmişti. Çok geçmeden bunlar da evvelkiler gibi düşmanlığa yüz çevirip çıkmak istediler. Kendilerine geri döndürmek isteyen Mehmet Paşa'ya saldırıp öldürdükten sonra düşman tarafına geçtiler. kırk gündür devam etmekte olan muharebe hep kale dışında, varoşların etrafında cereyan etmişti. Düşmanın son taarruzu püskürtülüp siperlerine kadar sürülmüşken düşman gizlice anlaşan Arnavutların hıyaneti üzerine varoş düşerek muharebelerinin artık bizzat kaleye yönelmiş durumda durum nazikleşmişti. Çelebi İbrahim Paşa uzun seneler sefer ve muharebe görmüş tecrübeli bir kumandan olduğundan bundan sonra devam edecek olan kale müdafası için tedbirler aldı. Bu kumandan olsam nereden taarruz ederdim diye düşünerek düşmanın kaleye hayırlı kapısıyla Mahmut Paşa Kulesi'nin tarafından saldıracağı ihtimali üzerine durdu. Ona göre tertibatını alarak bütün kuvvetleri bu bölgeyi sev- tesk- teskif, pardon, teksif etti ve kendisi de düşmanın galip geldiği tarafa yardım etmek üzere ihtiyatta kaldı. Morozini ise Morozini yani Venedik komutan yani pardon çok özür dilerim. Morozini ise yani Venedik kumandanı artık ağır top atışları ile her taraftan kaleyi dövmeye başlamıştı. İbrahim Paşa da kalede tutuşacak evleri söndürmek üzere esirlerden mürekkep bir grup tayin etti. On gün içinde kale neredeyse yerle beraber oldu. Askerler hendeklerde kalıp mümkün mertebe müdafaa için duvarları tamir etmekte iktifa ediyorlardı.
Kalenin perişan edildiğini gören Morosini, müdafaa, müdafaalıların daha fazla karşı duramayacaklarını düşünerek teslim olmalarını istedi. Bu sayede canlarını kurtarmalarının, aksi halde de en feci ölümlerle hazır olmalarını bildirdi. Çelebi İbrahim Paşa ise gelen elçiye biz sulha vekil değiliz, cenge vekiliz. Padişah Edirne'dedir. Oraya gitsin sözünü söylesin diyerek geri gönderdi. Bu sırada bir kısım asker bu, bu sırada bir kısım asker biz bu ateşi ne zaman ne zamana kadar çekeceğiz? İzin ver ne olacaksa olsun diye kalenin sulhen verilmesini istediler. Paşa bu hal üzerine kumandanlarıyla görüşüp görüşerek, görüşelim diyerek kendilerini savdı. Üzüntüsünden ağlayarak Dizdar Kapısı denilen mahalledeki kumandanların yanına gitti. Sabah tavsiye istedi. Onlar da biz sana tabiiz paşam, ferah olun diyerek kendilerini rahatlattırdılar. Teslim teklifinin reddedilmesi üzerine düşman büyük kuvvetlerle Mahmud Paşa Kulesi'ne hücum ederek beden başlarına bayraklarını diktiler. Ancak Çelebi İbrahim Paşa bizzat birlikleriyle düşmana göğüs göğüse dört buçuk saat şiddetli bir muharebeden ve beş bin kadar düşmanı öldürdükten sonra kuleyi kurtardı. Ertesi gün Magravzade Gürcü Mehmet Paşa kumandasıyla Edirne'den gönderilen yardımcı kuvvet Mahmud Paşa Kulesi'ne yerleştirildiler. Harp bundan sonra da devam etti. Çelebi İbrahim Paşa, Morosini'nin yanında katiplik eden bir Rum çocuğunun babasının vasıtasıyla Venedik ordusunun hakkında malumat oluyor ve casusa bol para veriyordu. Bu sırada düşman tarafından kaleye sığınan iki Fransız askeri Venediklilerin biri denizden olmak üzere üç koldan Hayırlı Kapı ve Mahmud Paşa Kulesi'ne son büyük bir yürüyüş yapacaklarını haber verdiler. Buna göre hazırlık yapılıp asker teşhir edildi. Ertesi gün şiddetli taarruzlarda Mahmud Paşa Kulesi'ne yürüyen düşman kuvvetleri yüz geri edildi. Deniz cephesinden atılan Osmanlı topları düşman gemilerini ağır hasara uğratmaktaydı. Büyük kayıplar verilmesi üzerine otuz Ekim bin altı yüz seksen sekizde muhasaranın yüz onuncu günü Morosini muvaffak olamayarak muhasarayı kaldırdı ve donanmasına girip Atina sahiline geçti. Çelebi İbrahim Paşa bu üzüm müdafasında Tiraki Hasan Paşa gibi tedbirli hareketiyle Eğriboz'u kurtarmaya muvaffak olmuştu. Öte yandan Venedikliler Bosna ve Arnavutluk taraflarında da faaliyetteydiler. bin altı yüz seksen yedi Kasım ayında Dalmaçya'da Kanin Kanino Kalesi yani Kanina Kalesi düştü.
Mart bin altı yüz seksen dokuzda Venedik donanması Zara, Nove ve Katara kıyılarına yanaşarak otuz binden ziyade asker çıkarma yaptı. Yani arkadaşlar, Osmanlılar bu dönemde çok büyük sıkıntılar çekmişti ama Çelebi İbrahim Paşa'nın cesareti sayesinde Eğriboz Kalesi düşmemişti. Abone olmayı unutmayın ve beğenin lütfen. Görüşürüz.